Sevgili arkadaşım hoş geldin. Sosyoloji dersimizin ikinci dönem ikinci yazılı sınavının ikinci senaryosuna bakacağız. Güzel sorular bizi bekliyor. Hadi başlayalım. Sosyoloji yazılısının yazı sorularına bakmadan önce senaryosunu söyleyelim. Kaçıncı senaryodayız? İkinci senaryodayız. Kaç soru sormuşuz? on soru. Soruları nereden sorduk? Tabii ki toplumsal kurumlar ünitesinden sorduk hocam. Tamamını oradan sorduk. Değerli arkadaşım ikinci dönem ikinci yazılı sınavımızın gördüğünüz gibi müfredatını oluşturan kısım burası olduğu için tüm sorularımızı buradan sorduk. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Ne diyor bize? Evlenen çiftlerin kadının ailesinin yanında yaşamasıdır. Yani çiftler evleniyor, sonra kadının anne babasının yanına gidiyorlar. Biz bu evlilik türüne bizim toplumumuzda ne diyoruz? İç güveysi diyoruz. Eğer evlenen çiftler kadının tarafına doğru gidiyorlarsa buna ne diyoruz? Matrilokal diyoruz. Çünkü artık lokasyonları anne yanı olacak hocam. Peki şuna bakalım. Dünyaya yeni gelen iki çocuğun aileler arasında yapılan evlilik sözleşmesidir. Çocuklar dünyaya geldi. Bebekler hiçbir şey bilmiyorlar. Aileleri ben senin kızını alıyorum, o da ben senin oğluna veriyorum diye bir sözleşme yapıyorlar. Evlilik çağına gelince evlendiriyorlar. Yani beşikten evlendiriyorlar. Biz buna ne diyoruz? Beşik kertmesi diyoruz. Peki onaylıyor muyuz? Hayır, onaylamıyoruz. Gerçekten kötü bir durum söz konusu. Gelelim üçüncü soruya. Boşanmayı tanımlayarak boşanmanın nedenleri neler olabilir yazınız. Boşanma evlenen çiftlerin birlikte yaşamlarını karşılıklı veya tek taraflı olarak hukuka uygun bir şekilde sona erdirmesidir. Kısacası hedefine, amacına ulaşılmamış bir evlilikten bahsediyoruz. Bu evliliğin sonlandırmasından bahsediyoruz. Peki nedeni ne olabilir? Aile bireyleri arasındaki iletişimin azalması ya da güven sorununun yaşanması, evli bireylerin e, kültürel yaşamlarındaki farklılıklar, yani farklı kültürlerden bir araya gelen bireylerin e, bir arada yapamaması, e, bu evliliği sürdürememesidir. Akrabaların, ailelerin işin içine karışması, sorumsuzluklar, işte kötü alışkanlıkların oluşması, ekonomik durumların kötüleşmesi, zina, terk etme, akıl sağlığı, şiddetli geçimsizlik, sözlü ve fiziksel şiddet de değerli arkadaşım boşanmanın nedenlerinden biri olarak sayılabilir. Şimdi gelelim geleceğin dünyasında eğitim. Bunu sosyolojik açıdan yorumlayacağız. Gelecekte eğitim ne olacak? Dört duvarın arasından kesinlikle çıkacak. Yani artık o dört duvarın gereksiz olduğu bir dünyada yaşayacağız. Gerçekten hani pek bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. Şu an sen beni izliyorsan yaramadığının bir kanıtı. Artık o dört duvar arasından çıkacak ve kişiler e, bu sınırlamadan, yani okulla sınırlanan bir eğitimden bahsetmiyoruz. Bireysel bir eğitim olacak. Yapay zekanın ve bilgisayar sisteminin merkeze alındığı, herkesin standart bir eğitime tabi tutulmadığı, kişinin bireysel hızlarına göre eğitim aldığı bir dünyadan bahsedeceğiz.
Yani düşünseniz şu an bir şey öğrenmek istiyorsunuz. Öğretmene artık ihtiyacınız yok. Google amcaya sorduğunuzda anında bilgi alabiliyorsunuz. Tabii bilgi ayırt etmemiz de gerekiyor. Çünkü çok yanlış bilgiler de dolaşabiliyor. Çünkü sınırsız bir bilgi kaynağından bahsediyoruz. Ama artık kişi ne yapacak? Yapay zekasıyla, bilgisayarıyla, diğer bilgi kaynaklarıyla doğru bilgiye ulaşmayı öğrenecek. Kendi kendine öğrenme, kendi kendini geliştirme ihtiyacı olan alanda eğitim yapması lazım. Artık integral görmesine gerek yok, türev görmesine gerek yok. İhtiyacı olanı alacak. Sanayiciler ne yapacak? İhtiyacı olan kişilere okul açacak, işte kurs açacak, onları eğitecek. Şu an mesela bana Photoshop öğrenen, öğrenmesi gereken kişi lazım. Bilgisayar programı yapması gereken kişi lazım. Bana gitmiş de efendim e, işte ne diyelim matematikteki o garip garip konuları öğrenmesine ya da geometrideki garip garip konuları öğrenmesine gerek yok. Ya da bütün dersleri öğrenmemize de gerek yok. Ya da sekiz on saat işte eğitime yüklediğimiz sınıflara kırk dakika koyduğumuz, on dakika teneffüs verdiğimiz bir eğitime gerek yok. Artık eğitimin bu boyutu değişecek. Var olan sınırlar kalkacak. İnsan küresel düzeyde öğrenen, eğitilen bir birey olacak. Kurslarıyla, kendini geliştirmek istediği alanlarıyla, düzenlenen diplomalarla, kurs belgesiyle yeni bir eğitim dünyası öngörür. Hatta bunlara da gerek kalmayan bir durum olabilir. Yani robotla birlikte öğrendiğimiz, robotların öğretmenlik yaptığı, e, aynı anda işte gözlüklerimizi taktığımız, işte hayali bir var olduğumuz mekanlar da olabilir. Neden olmasın? Gelecek e, <laughs> tüm gizemiyle bizi bekliyor hocam. Şimdi din kurumunun işlevlerini sormuşuz. Bunları sayalım hocam. Bunlardan e, bir tanesini açıklayacakmışız. E, güven ve dirlik sağlar mı? Sağlar. İç huzuru verir mi? Verir hocam. Ahlaklı davranışmaya, daha doğrusu ahlaklı davranmaya özendirir mi? Evet. Toplumsal bütünleşmeyi sağlar mı? Sağlar. Toplumsal çözülmeyi engeller. Toplumsal kontrolü sağlar. Bunu açıklayalım. Bütünleşmeyi nasıl sağlar? Ortak manalar, ortak değerler etrafında bütünleşmemizi, ortak amaçlar etrafında bütünleşmemizi sağlar. Din önemli bir çimentodur. İster kabul edin, ister etmeyin. İnsanların bu çimento etrafında birleşmesi, bütünleşmesi söz konusu olabiliyor. İnsanların inanacağı bir değer olmadığında, başına buyruk davrandığında toplumsal çözülme daha rahat bir şekilde olmaktadır. Çünkü bir anlam, bir değer için uğraşmıyorlar, çaba sarf etmiyorlar, bir araya gelmiyorlar. Din o yüzden bütünleşmeyi sağlar, kontrolü sağlar, çözülmeyi engeller hocam. İnsana iç huzur verir din, insanlar arasında yardımlaşmayı sağlar. E, bireylerde toplumda kabul edilen davranışları daha doğrusu bireye öğretir, toplumsal uyumunu kolaylaştırır, hayatı anlamlandırır, ölüm fikrini kolaylaştırır sevgili arkadaşım.
Peki ataların ruhuna inanan, ataların ölmediğini düşünen, atalara e, kurban kesen e, ve onların kutsal olduğunu düşünen din biçimi nasıl bir dindir? Değerli arkadaşım, animizmdir. Yazalım. Animizm, atalar ruhuna inanan. Yani onlar için kurbanlar kesiyor. Onların ruhları için kendince iyilikler yapıyor. Şimdi nereye geldik? Enflasyona geldik. Enflasyon nedir? Fiyatların sürekli artarken satın alma gücünün düşmesidir. Peki enflasyon sonucunda toplumda nasıl bir durum olur? Ticaret ahlakı bozulur ve toplumsal huzur bozulduğu için grev olur, boykot olur, mitingler olur, gelir dağılımı dengesi zaten alt üst olmuştur. Mal ve hizmetlerin kalitesi bozulmuştur. Siyasal istikrarsızlık ne yapar? Baş gösterir. Sabit gelirler, yani asgari ücretler, memurlar, sabit maaşı olanlar olumsuz etkilenir. Çünkü senin maaşın aynı ama sürekli fiyatlar artıyor, alım gücün düşer. Fiyatlar artar, üretim düşer, ithalat artar, işsizlik artar, dış borç artar, yerli parayla borç veren zarar eder. Düşünsene işte ne diyelim beş bin lira borç verdin. E, iki üç ay önce vermiştin. Sürekli paranın değeri düştüğü için o beş milyar geldi iki buçuk milyara. Ama yabancı paraya borç verirsen kar edersin. Çünkü dolar yirmi liradan otuz liraya çıkmıştır. Gelelim sekizinci sorumuza. Üretim nedir? Üretimin temel unsurlarını yazınız demişiz. Üretim ihtiyaçları gidermek için, yeni bir mal elde etmek için o malın yapısında, şeklinde ve yerinde değişiklik yapmaktır. Mesela bir kunduracının ayakkabı yapması nedir? Üretimdir. Üretimin dört temel unsuru vardır. Kaynak, doğal kaynak, emek, sermaye ve girişimdir. Değerli arkadaşım dokuzuncu soruya geldik. Diyor ki yukarıda ifade edilen siyasal yönetim şeklinin adını yazınız. Bu yönetim şeklinde egemenliği elinde bulunan kişiler din adamlarıdır. Devlet dinin emir ve yasaklarına göre yönetilmektedir. Devlet din kurallarına göre yönetilmektedir. Örneğin Vatikan demişiz. Vatikan'da e, devletin kontrolü kimdedir? Katolik Kilisesi'ndedir. Katolik Kilisesi de Papa tarafından yönetilmektedir. Devlet ona göre şekillenmektedir. Biz buna ne diyoruz? Teokrasi diyoruz sevgili arkadaşım. Yazalım. Teokrasi. Peki gelelim son sorumuza. Son sorumuzda kuvvetler ayrılığı ilkesini demokrasi bağlamında değerlendirecekmişiz. Kuvvetler ayrılığı nedir? Yazalım onu. Yasama, yargı ve yürütmenin birbirinden ayrı olmasıdır. Hocam niye birbirinden ayrı oluyor ki? Şöyle bir toplasak mesela yasama, yargı ve yürütme tek elde olsa bu kadar iş çıkarmasa daha iyi olmaz mı? Olmaz hocam. Eğer demokratik bir ülkeyseniz sizin kurumlarınızın birbirinden bağımsız olması lazım. Düşünsene ben hem yasa yapıyorum, bu yasayı yürütüyorum, sonra seni yargılıyorum.
Tek kişinin elinde bütün güçler toplanırsa antidemokratik bir yaklaşımdan bahsederiz. Güçler birbirinden ayrı olacak ve birbirinden bağımsız olacak ki, ama böyle tamamen ilişkisiz bir anlamda bir bağımsızlıktan bahsetmiyoruz. Birbirini ölçülü bir şekilde denetleyen bir e, değerli arkadaşım durumdan bahsediyoruz. Mesela bugün bir yasadan bahsediyoruz. Bugünlerde hatta bir yasadan bahsediyoruz. Öğretmenlere mülakat getiriliyor. yüzde elli K P S S, yüzde elli mülakat. Şimdi sendikalar bunu ne yapıyor? Yargıya taşıyor. Eğer demokratik bir ülke olmamış olsaydık bunu yargıya taşıyamazdınız. Çünkü zaten yasayı adam yaptı, yürüttü, yargıladı. Kimi kime şikayet ediyorsun ki? Tek e, adam rejiminde böyle olur. Çünkü yasa, yasama, yargı ve yürütme tek eldedir. Ama birbirinden ayrı olduğunda bunu yasamanın çıkardığı kanunları yargıya taşıyabiliyorsun, iptal ettirebiliyorsun ya da hakkını arayabiliyorsun. Dolayısıyla yasama, yargı ve yürütme demokrasi açısından çok önemlidir. Birbirinden ayrı olması gerekir. Tek elde toplandığında monarşik, ondan sonra keyfi uygulamaların olduğu bir yönetim olur. Antidemokratik durumlar söz konusu olur diyelim. Sınavınızda başarılar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.